Olacaksın.
Şimdi beni yarı yolda mı bırakıyorsun? Beni bu işe bulaştıran senken.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Masumiyet dizisi yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Masumiyet dizisine destek olmak isteyenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Ve ayrıca Masumiyet dizisi asla final yapmasın diyenler videomuza like atsın, sayımızı görelim. Yeni bölümde İsmail'in olay gecesi, olay yerinde olduğunun ortaya çıkması, şiddet gecesiyle ilgili tüm ezberleri arkadaşlar bu bölümde bozacak. Hale adım adım İsmail'in sonuna yürürken Ela ise kendi gerçeğinin peşinde İlker'le tehlikeli bir oyun içerisinde olacak. Telefonun ucundaki suç ortağı tarafından yönlendirilen Ela'nın attığı yanlış adımlar onu hiç istemediği sonuçlara bu bölümde götürecek. Olarak karşılarına çıkacak. Bahar kızının davasını satmakla suçlanacak ve bu korkunç suçlamayla gözünün önündeki perdeyi söküp atacak. Hem Timur'dan boşanmak için hem de Ela'nın İlker'i aklayın ifadesini geçersiz kılmak için de düğmeye basacak. Bahar'ın Ela'yı psikiyatri heyetine sokma kararı Ilgaz cephesini karıştıracak. Diğer yanda annesinin düşürüldüğü durumu hazmedemeyen Ela, Bahar'a yardım etmek için radikal bir karar atacak ve bu adım onu bütün iradesiyle uzak durmaya çalıştığı İlker'e götürecek.